Evet arkadaşlar, evet kardeşlerim. Arkadaşlar canlı yayın şimdi ya. Canlı yayına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar lütfen dislike atmayın. Dislike atanlara yani üstünüze alınmayın. Belki siz atmamış olabilirsiniz ama yani şerefsizler ya. Size demek istemedim ama bu dislike atanlar tam olarak yani daha da söylemek istemiyorum. Yani tam olarak yani arkadaşlar bunun yani bokunu çıkarıyorlar ya. Ben o zaman canlı yayın hiç yapmayayım arkadaşlar. He? Ben o zaman niye canlı yayını yapıyorum? Bana söyler misiniz? Tempest niye off diyorsun ya? Söylesene bana niye niye? Arkadaşlar yayın donuyor mu yine? Yayın yanı ya, yayın söylemiyorum yayın. Yayın donuyor mu? Bu ne lan? Hadi. O, on beni al yayına. Yayına alamıyorum şu an. Niye alamıyorum? Arkadaşlar yayını alamıyorum şu an. Yayını alamamamın sebebi bakayım dakika bulmaya çalışıyorum. Sohbet. Ben Batu. Ada da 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 da. Ada da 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 da. Taha ne evet. Taha kanka ben Ömer değilim. Benim adım Samet. Yan, yanlış mı yapmışsın? Ya, yayın osurdu. Lan beni can Tempest Game canlı yayına alamıyorum. Alamamamın sebebini de bilemiyorum. Bir dakika almaya çalışacağım sizi. Bir dakika düşünüyorum. Sizin gemayiniz ne ya? Gamayın. Gamay, gamay. Gmail, Gmail. Ekleyemiyorum. Ee, Tem Tempest beni Face'ten arasan. Face'te Face'te. Face'ten arasan beni. Face'ten Face'ten. Face'ten ee, konuşuruz anca. Çünkü yayını alamıyorum. Kusura bakmayın. Kanka yatıyor mu? Yatıyormuş mu halim var? Hayır yapmıyorum. Yap, yapmış gibi bir halim mi var benim? Yapmış gibi bir halim mi var? Biraz saçlarım görünmüyor. Bir dakika. Heh, şöyle olur ancak. Aynen. Dur şöyle. Heh. Dur saçlarım görünmese de olur. Arkadaşlar şu an bilgisayarım çektiğim için yayını. Ee, sen değil bot mal ya. Sen değil Batu. Neyse sus tamam. Ararsan ara. Bana ne? Bana ne? Şimdi arkadaşlar yüz bir abone olmuşuz. Ee, sağ olun. Amına. Lan ne korktum lan. Ulan korkuttun beni Taha ya. Ama ya amına ya. Taha. Taha yayını dinliyor mu şu an? Ne yapıyor?
Kanka sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Ama yayında çıkar mı bilmiyorum.
Lan oğlum. Batu.
He duyuyorum duyuyorum söyle.
Kanka ne yap?
Sesin kısık geliyor. Neyse. Ee, Taha'dan ses yok. Saçımı mı düzelteyim? Ne oldu?
Sen dedin ya ara diye.
He.
Efendim?
He ara dedim ha.
Ne yapıyorsun kanka?
İyi sen ne yaptın? Ben oğlum kamerayı ayarladım. Ha. Saçımı düzelttim.
Valla şu an yanlarından seçip canlı yayında osurdu dedi.
Ya biliyorum. Osurmadım aslında da.
Şey yap. Sesini açma yeri var. Bir tane.
Sesim açık değil mi?
Bak oradan ben açtım.
Bir dakika.
Oğlum. Seni birisi daha aradı.
Kim arıyor lan beni?
Aynen birisi arıyor.
Kim arıyor işte?
Ben nereden bileyim? Ben aramıyorum. Enişte arıyor.
Ne oldu Barış, ne oldu?
Diyor Barış.
Sana ne, nasıl konuşuyorsak konuşuruz. Oğlum gülmeyin lan. İlk yayınımda. Alışık olsam bir sürü yaparım yani.
Lan ben
Line diyor ya. Bu like atın ya, like atın, like. İlk canlı yayın ne yapayım?
bir dakika. Canlı yayın. Hadi. Ne diyor? Aç.
Yanındaki kim lan?
Canlı yayın söyletiyorum.
Yanındaki kim oğlum, gülüyor böyle. Sorunuz var mı arkadaşlar? Ya gülmeyin lan siz de. Ee, Barış, e, inadına yapayım mı? İnat, inat. İnat yapayım mı sana? Şimdi. Kimse aramasın beni çünkü şu an face kapattım. Ne oluyor hanım, ne oluyor hanım? Belki ya kanka sen sağlam bir P C topla öyle görünüyor. Diyor. Teknoloji şey teknolojik ömür iki. Ee, ben bunu zamanında düşündüm. Yani yeni alacağım, merak etme zaten. O Barış, yani sana diyorum. Kısmen sana diyorum. Size diyorum yani. Ee, amına koyayım o kim lan? Neyse. Ee, sorunuz var mı? Hadi ya. Dalga geçmeyi bırakın. Soru sorun bana. Soru sorun. Soru sorun bana. Arkadaşlar kamerayı kapatacağım ya. Bana ne? Kamerayı kapattım vallahi. Şu an canlı yayında nasıl çıkar onu bilemem. Kaç yaşındasın? <laughs> Kamerayı kapattım vallahi. on üç yaşındayım. on üç. Kaç kere diyeceğim? Canlı yayın ama canlı yayına yani yaptırdınız bir şeyler artık ya. Bir şey diyecektim de neyse arkadaşlar. Başka soru sorun ya. Bari senin sorduğun da soru değil ya. Gerçekten soru ama nasıl bir soru ya?
Bu arkadaşlar ilk canlı yayınım. Yani öbür canlı yayınlarda da oyun oynayacağım ve yeni P C alacağım arkadaşlar. Yeni bilgisayar alacağım. <coughs> Bağırırım hayırdır siz oğlum. Neyse. Ee, ah, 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 neyse. Top gibi oldu. Tempest ben olmadım, sen olabilirsin. Şimdi sıkıysa siz açın lan yayın. Ee, bak Barış doğru düzgün konuş. Yoksa ne yapacağım bilemiyorum ama bir şeyler yapacağım ben. Şu Barış'a bak ya. Hiç video atmadan direkt çocuk on altı abone olmuş ya. <laughs> Ya. Barış git şu canlı yayından ya. Git git. Kanalın kaç mı abone? Allah'ım neydi günahım. Kanalım yüz bir abone. yüz bir, yüz bir ya. yüz bir aboneyim ya. Allah Allah ya. Yayını almayacağım lan sizi yayına. İnat değil mi? Almayacağım anasını satayım. Almayacağım. Var mı? Almıyorum lan. Yayını almayacağım lan. Bakayım ne yapacaksınız. Hmm. Şimdi. Şimdi. Barış doğru düzgün konuş ya. Doğru düzgün konuş ya. E başka sorunuz var mı? Adam akıllı soru sorun. Adam akıllı bakın. Adam akıllı soru sorun derim ben size. Adam akıllı soru sorun ki ben de size cevabını doğru düzgün vereyim. Gerizekalı gibi vermeyin. Hay ben sizin ha şimdi. Ulan ses çıkartmaktan başka işleri yok ya. İstanbul, İstanbul. Ben bakıyorum, siz soruları sorun, ben cevap veriyorum size zaten. Ya yazarım da şimdi bir sürü ya. Seviyorum. Neyse. Bir tane bir şey var arkadaşlar gene. Onu yazayım bari de. Ee, şimdi Face'i açmadım. Açmadım şu an açık değil Face. Taha ara açmıyorum, kusura bakma. Beni aradığını biliyorum ama açmıyorum. Açmayacağım çünkü yayında donuyor yani.
Yayın donuyor öyle. Skype'en ne? Skype'ım yok yok. Daha yarım saat üçte Skype'a gel. Video çekek, müsait misin? Teknolojik ömür. Hayır açamam. Ee, görüntü açmayacağım arkadaşlar. Teknolojik ömür. Buraya niye yazıyorsun? Bura sizin de Talha'nın konuşma yeri mi? Barış, Skype'ım yok. Görüntü de açamam. Onu da söyleyeyim ben size. Saçma saçma şey yapıyoruz ya. Sinir oldum ya. Görüntü açık değil ya. Lan oğlum sesini de çıkarmayın ya. Allah Allah. İlla bağıracaksın ya. Camdan ses çıkartıyorlar. Görüntü açık değil. Görüntü açık değil şu an arkadaşlar. Şimdi bakın adam akıllı akıllı sorular sorun ki ben de size adam akıllı cevaplar vereyim yani. Ben size bunu şimdiden söylüyorum. Adam akıllı sorular sorun. Adam akıllı soru soru sorun, ben de size cevap vereyim lan. Twinger Game. Seni kanalında gördük. Oç. Amına kodum. Siktir git lan izlemiyorsan amına kodum piçi. Gerizekalı ya. Bok gibi kanal diyor. Senin kanalın bok değil mi? Amına kodum. Daha otuz altı abonem var. Piç. Siktir git lan buradan. Amına bebelere yer yok burada. Yürü git. Seni de görürüz yakında biz. Amına ya. Git sen de canlı yayın aç. Neden bir video çekiyorum? Barış. Video çekmemin sebebi eğlenceli oluyor. İstesem ben niye video çekeyim ki? Bana ne ederim. Ama video çekiyorum ki seviliyorum video çekince. Teknolojik ömür yani Samet. Samet. Saçma saçma soru yazma. Sen sapık mısın kardeşim ya? Anan duyuyorsa o zaman yayını kapat git lan. Gerizekalı. Aman ya. Sinirlendirdiniz beni ya. Adam akıllı sorular sorun ya. Twinger izlemeyeceksen sen de git ya. Allah Allah. Adam hasta ediyorsunuz ya. Anam duyuyormuş. Bana ne lan anandan?
Allah Allah ya. İlla sinir etmekten başka işiniz yok değil mi? Al işte. Twinger sana ne sana ne? Twinger demin sen küfür eden babam mıydı? Oyuncular T R Barış. Batu oyunda yap, yapmamın sebebi benim adım Batu. Yani ben oyun videoları çektiğim için oyunda öyle koydum. Ama ben bu kanalın adını değiştireceğim. Söylemeyeceğim şimdi yeni yapacağım kanalın ismini. Ama o zaman görürsün ne yapacağımı. Kaç yaşındasın diyor. Sana ne? Kaç yaşındaysan kaç yaşındayım sana ne? Sen benden büyük de olsan sana bu lafları yine söylerim. Ama şu Twink yüzünden çok sinirlendim ya. Kaç yaşındasın diyor. Sana ne? Kaç yaşındasın? Falan mı? Twink çekeceğim. Çekeceğim. Ama serverınız varsa o serverlarda çekeceğim. Şu an server bulmakta güçlük çekiyorum. Upcraft desen Upcraft bok oldu. Teknolojik. Ben buna ne diyeyim ki? Demek ki sende varmış yani. Ben onu biliyorum. Twink, eğer serverın varsa söyle. Ben ona göre çekeceğim videoyu. Ve on altıncı bölümde final. Sezon finalini vereceğim ya. Allah Allah. Tamam küfür etmiyorum. Tamam he. Tamam he. Tamam. doksan dokuz videosu var Twink'in. otuz altı abone. <laughs> Benim doksan bir yüz bir. Neyse. Şimdi yayın o, T R Barış yayın, gitti mi yayın? Yayın gitti mi? Yo, yayın gitmemiş ki. Yayın gitmedi arkadaşlar. Yayın gitmedi. Bakayım. Barış senin internet kötüyse ben ne yapayım kardeş?
T R Barış ya gitti mi yayın?
Yayın gitti mi? Yo, yayın gitmemiş ki. Yayın gitmedi arkadaşlar. Yayın gitmedi. Bakayım. Mobil oyundan çekeceğim mi? Nasıl yani mobil oyundan çekeceğim mi? Telefon te, te, ha? Telefonun ne? Samsung'un. Mobil oyundan çekeceğim mi? Twin. Twin. Do- normal adını söyle ve ben zaten bütün oyunları mobilden çekiyorum.
Yayın bazenleri gidiyor Batu. Bilmiyorum, sizin on sizin internetten kaynaklı. İnternet şu an gitmiyor yani. Bende gidik göstermiyor. Ee, e telefonun markası Samsung. Ne geldi? Ha, yayın mı? Tamam. Twin. Bana doğru düzgün adını söyle ki ben de ona göre Twin yani. Twin yerine adını söylerim. Oh. Twin adın ne? Twin. Duymuyor musun? Twin adın ne diyeyim? Twin adın ne? Adın adın. Duymuyor musun? Lan Samsung diyorum. Samsung. Barış Samsung diyorum. Ferhat. Ha, Ferhat'mış. Ferhat. Bak zaten ben bütün videolarımı mobilden çekiyorum kardeş. İstesem ben P C'den çekerim ama çekmek istemiyorum. Ben çekiyorum kardeş. İstesem ben P C'den çekerim ama çekmek istemiyorum. Hadi yürü git. Tamam bay bay. He. Allah Allah, ben bu yayını daha sürdüreceğim. Yayın kaç dakika olmuş? Bunu da bana söylerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Sinirlendim ya. Ya. Samet kime diyorsun onu ve ismim ne olduğunu bilmiyor musun onun? O şey Barış. <laughs> Delireceğim ya, delireceğim. Ee, delireceğim ya. Diyor ki ismin ne? İsmim ne oldu bilmiyor musun? <laughs> Sinirlendim ya. Doğru düzgün soru sor. Barış ya. Ve like atın, like like. Bakın like atın ya. Like'lara önem veriyorum. Like atın. Şunu da söylüyorum arkadaşlar. Ee, dislike atanlar yani ben bunu söylemek istemezdim ama yani siz dedirttiniz artık bana. Ben yani en adil şerefsizdir yani. Twink. Bak Twink. Ben şimdi online kafa topu çekmiştim bir saat önce. Şimdi onu renderladım. Şimdi atılıyordur o büyük ihtimal. Belki altmışım, altmış bile olabilirim şu an. Kanka kaç doğumlusun? Sahne, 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 sahne. on üç yaşındaki olan bir insan kaç doğumlu olur? He? Bana bunu söylesene. Bana bunu söyle ya. Söyle, söyle. Söyle.
iki bin üçlüyüm, iki bin üç, iki bin üçlü müydüm bir dakika. Aynen iki bin üçlüyüm ya. Ne galiba diyorum. iki bin üçlüyüm bakın. Şaka yaptım. Tamam kızma. Ben attım like. Attım mı like? Bakayım atmış mısın? Ha üç like gelmiş. Tamam güzel güzel güzel. Ha bakın. On bak. Ferhat. Ferhat bak atmışım o videoyu. Bakın şimdi bu yayından sonra bak online kafa topunu atmıştım. Gidin e, o videoyu da bakın. O videoyu da bakın. O videoma da like atın arkadaşlar. Like like.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Bak atmışım videoyu. Ee, gidin onu izleyin arkadaşlar. Bakın izleyin ya. İzleyin izleyin. Skinini değiştirdim mi? Barış. Bir tane skin buldum, yeni bir tane. Çok güzel bir tane skin buldum. Ee, atabilirsem Minecraft videosu hafta içinden bir gün atacağım. Tabii atarız ya. Tamam sıkıntı yok, atarız. Atarım ben sonra. Sen benim videolarıma like at, abone ol. Ben atarım sana. Ee, yayın kaç dakika olduğunu da söylerseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen. Ee, sinirlendim ya neyse. Ee, sorunuz yok mu? Teknoloji şey Samet. Sen de boyuna bir ı, afık kalıyorsun, bir yazıyorsun. Kanka server maceralarını kaçta video çekeceğim ve server hangi server? Allah'ım neydi günahım? Samet. Bak Samet. Ben biz siz bana server söyleyin. Server I P verin. Ben bu videoyu çekerim ve şu an yayını bitiriyorum arkadaşlar. Ee, yeni yayın bir saat ya on beş dakika sonra hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.